Herkese merhabalar. <laughs> Birlikte açtık bugün açılışı. Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhabalar. Şimdi artık 31 Aralık'a doğru yaklaştık. Bugün böyle Zeynoş, Kayla hep beraber üçümüz biraz Times Square tarafına gideceğiz. Çünkü ben çok sık Times Square'a gidiyorum ama çocuklar gitmiyor. Orada Hershey's diye bir chocolate store var. O chocolate store'da buranın ünlü markası zaten aynı zamanda. O chocolate store'da böyle iki bisküvit arası böyle çikolata eritiyorlar. O şeyden yemek istiyorlardı. Onu yapacağım. Yani onu alacağım onlara. Sonra benim bir ayakkabı almam lazım. Bu akşam bir gösteriye gideceğiz eşimle. Önce sabah işte 2 saat, 3 saat çocuklarlayım. Sonrasında akşama hazırlanacağım. Böyle yoğun bir gün geçiyor. Hadi başlasın bakalım bu haftaki vlogumuz. Yeni yıl çok güzel gelsin. Yes, geldik Times Square'a. Önce bir H&M yapalım. Sonra da buranın birkaç ünlü yerlerine gidelim. Şurada H&M. Şurası Subway. Aslında Times Square'dan birçok bölgeye metro var. Burası da hemen hemen Grand Central kadar geniş bir metro istasyonu. Yani Amerika'ya geldiniz, Times Square'da geldiniz. Times Square'dan birçok yere Subway'le gidebilirsiniz. Yani Subway'den metro hatlarıyla geçebilirsiniz. Hey, şuraya bakın.
Ha, içinde gerçek adam mı?
Ne kadar güzel. Yeni yapmışlar bunu, görmedim ben.
Gerçek adam mı?
Şöyle. Değişik bir şey. Burada da H&M'in yeni koleksiyonu var. Oo, baya baya iyi yapmışlar.
Çok güzel. Bir şey söyleyeceğim, onlar benim oyuncaklarım olsun.
<laughs> Seni oyuncaklarını. Satıyor musunuz diye soralım değil mi hayatım?
Bence de olur.
<laughs> Of of of.
Evet, gideriz.
Bayıldım.
Kedi.
Keza H&M'e gelmişken size şu koleksiyonlarını göstereyim. Belki Türkiye'de de vardır.
Oo.
Gerçekten harika yapmış ya.
Ya bu daha iyi, bu daha iyi.
Şu ceketin güzelliği.
Bu daha iyi.
Evet, bakacağım şimdi ona da. Şu keza böyle. Gelsene biraz böyle.
Renkler şahane. Bayıldım yani. Şimdi şu gördüğünüz yerde bir platform kurulmuş. Bu platform 31 Aralık gecesi bu cadde komple kapanıyor ve işte herkeslere balonlar, şapkalar vesaire gibi şeyler dağıtılıyor. Burada bu hemen arkamızda bir top var. Bakın hatta şurada 2023 yazar, hazırlıklar yapılmış. Buradaki top aşağı iniyor. İşte burada o kutlama yapılmış oluyor. 2, 2.30, 3 gibi buradaki tüm mağazalar kapanıyor. Sadece halka açılıyor. Mağazalarda alışveriş vesaire de yapılmıyor. İşte o meydan bu meydan, Times Square meydanı. Bu insanların işte sabahın 7'sinde 6'sına gelip şu merkez bölüme girmeye hazırlanıyorlar. Bayağı güzel, eğlenceli oluyor. Hatta çocuklar çok istiyor buraya girmeyi. Belki bir gelebiliriz de ama hava durumuna da bağlı. Çok soğukta da duramayız saatlerce. Ama keyifli ve güzel oluyor yani. Böyle siz de YouTube'dan videoları izleyebilirsiniz. Giriyoruz içeriye. Evet bebeğim, burası. Gel bakalım. Burası meşhur Hershey's Chocolate. İşte ünlü çikolataları. Hatta şöyle gösterdiğimde tam olarak anlayacaksınız. <laughs> Berner şişesinde her şey şurup içiyorsun. <laughs> Şu işte o meşhur çikolata görselleri falan. Ya her şeyi var işte, çikolatası, çorabı, kıyafeti, birçok şeyi var burada. Çünkü bayağı ünlü bir yer burası. İşte bu göstereceğim meşhur Big S'mores menüleri. Dediğim gibi bayağı seveni var. Biz şu an kuyruktayız. İşte mevzu bu. Harika bir lezzet. İki bisküvit arası marshmallow eritiyorlar ve arasına çikolata koyuyorlar. Şahane. Buraya çok defa geldim. Ama herkesin bakış açısı, Zeynep dedi ki anne bak dedi, burada dilek dileniyor. Her yerde para var. Yerlere hep para atmışlar. Biz de Zeynep, Kayra, ben 2023 için dileğimizi diledik. Rabbim dileğimizi kabul etsin. Amin. <laughs> İşte burası da Rockefeller Caddesi. Şu böyle balonların içerisinde insanlar oturup yemek yiyor. İşte alkollerini alıyor ya da yani bir nebze lunch, brunch yapıyorlar.
Şimdi o Rockefeller'in meşhur ağacının oraya gidiyoruz çocuklarla. Çünkü 2022'de burayı bir görsünler istedim tekrardan. Yani buraya yazın gelmiştik. Bu sezonda gelmemiştik ama burayı tekrar bir şu süslenmiş halleriyle bir görsünler. İşte burada da Rockefeller'in hemen altında şu şekilde herkes buz kayağı yapıyor. Harika bir görüntü. Evet, hazırız. Şimdi Secret Show'a geldik. Santa Secret Show. Böyle daha çok Noel'le ilgili güzel giyiniliyor bu show'a gelirken. Ben de biraz özen göstermiş oldum. Saat 9 seansına gireceğiz. Merakla bekliyorum nasıl bir gösteri, nasıl bir show olacağını. Sondan bahsedeceğim. Seansa yetişemedik aslında. 6'daydı seansımız. Fakat işte hem trafik hem Times'taki o adım atamama sorunu maalesef biz buraya yetişemedik. Ama o kadar anlayışlı kişiler ki dedik ki yani biz buraya bu trafikten dolayı yetişemedik. 9 seansına girsek olur mu? Olur tabii ki, hiç sorun değil dediler. Şimdi 9 seansını bekliyoruz ve hemen karşısında şöyle bir wine house, yani şarap evi var. Çok özel şarapları olan bir yer. Oraya geldim. Bir kadeh şarap içip böyle eşimle güzel bir gece geçirdim. Arkadaşlar şimdi Santa Secret'ın sırasındayız. Artık son 3 gün falan bu gösterinin. Bu gösteri daha sonra bitecek. Sadece senede herhalde belli bir zaman açılan bir gösteri bu. Bununla birlikte çok güzel, yani ben videolarını izlemiştim. Siz de zaten aynı zamanda merak ediyorsanız Instagram'dan veya YouTube'dan araştırabilirsiniz gösteriyi. Şu an sıradayız. Sırayla alıyorlar. Dediğim gibi biz bir geç kaldık. İkinci seanstayız. Yani bir 6 seansına girmemiz gerekirken 9 seansına giriyoruz. Çok şükür bir problem yaratmadılar bununla ilgili. Merak ediyorum bu gösteriyi gerçekten. Hala bekliyoruz sıra. Bayağı yoğun yani. Evet, artık girdik. Şimdi böyle herkes fotoğraf çekiyor falan. Çünkü farklı görseller var burada. Dans eden hatunlar, Santa Claus'lar falan.
Seasons bright. I've got to go away. It's cold outside. The evening has been so